Merhabalar. Oyun güzel bir drop verdi. Ben dedim neden açmayayım o zaman. Yeni kasadan bir tane daha açalım bakalım. Öncekinde tekten çıkarmıştık. Şansımız pek yaver gitmemişti. Bu sefer Gaben amcaya teşekkür edebileceğimiz bir şeyler çıkaralım bakalım. Bir pembe gördük. Ha? Yine <laughs> Allah aşkına. Abi, Tek nine'ı Tek nine diyorum. Five seven alaydım bari ya. Mordu galiba değil mi? Allah Allah. Söyleyince mi oluyor acaba? Söylemekle mi bir alakası var? Neyse bakalım. Yarın görüşmek üzere.